Merhaba. Merhaba, kolay gelsin.
Size de.
Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun.
Ben Yavuz Başkomiserin, yani Yavuz Amir'in kızıyım da. Odasında mı kendisi?
Yavuz amirimiz şu anda dışarıda görevde.
Öyle mi? Okuldan çıkınca yanıma gel demişti de.
Odasında bekleyebilirsiniz.
Tamam, öyle yapayım o zaman. Teşekkürler.
Rica ederim.
Γεια σου Σοφία.
Γεια σου Alex.
Τι κάνεις εσύ εδώ;
Ήρθα να δω τον μπαμπά μου.
Kolay gelsin.
Έρχεται. Με άλλο αυτοκίνητο. Θα ανέβω σε λίγο.
Εντάξει.
Pardon. Pardon.
Ertan. Sen önce o fürükten çakma hocanın ve saz arkadaşların ifadesini bir alıver koçum. Götürün oğlum. Öğren bakalım. Başka kimler çakma pasaport işiyle uğraşıyormuş. Hepsini teker teker toplayalım. Böylece hem Maraz Ali ile yanındaki diğer çakalların yurt dışına kaçışlarını engelleyelim. Hem de bu bahaneyle tek operasyonla memleketi bu üçkağıtçılardan temizlemiş olalım.
Baş üstüne amirim.
Hadi kolay gelsin. Biz de Maraz Ali ve İdil'in saklanabileceği bütün eş, dost, tanıdık mekanların listesini çıkartalım hemen.
İdil, Maraz Ali operasyonu sırasında tam iki sene Maraz Ali'nin her hareketini takip etmemiş miydi? O operasyon raporları bize çok yardımcı olabilir.
Aferin Maria. İyi düşündün. Şimdi söylerim Engin'e çıkartır dosyaları.
Yavuz, ya biz geç kaldıysak? Ya çoktan yurt dışına kaçtılarsa?
Hayır. Bebek elimizde olduğu sürece hiçbir yere gidemezler. Hala buralarda bir yerde saklanıyorlar biliyorum. Ortaya çıkmak için tozun iyice yere inmesini bekliyorlar. Mutlaka ama mutlaka bebeği İdil'in annesinin evinden almaya geleceklerdir. Gözümüzü dört açmamız lazım.
Üç ekip çift vardiya halinde İdil'in annesinin evinin çevresinde yirmi dört saat nöbet tutuyor. Gelen giden bütün telefon aramalarını, internet bağlantılarını takip ediyoruz.